Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Ya Çok Seversen e, dizisi artık e, final oldu ve e, final görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'ın başrolleriyle muhteşem bir diziydi. Ya Çok Seversen dizisi. E, ne yazık ki on ikinci bölümüyle e, final oldu. Ve final bölümüyle e, yine e, sevenlerini, hayranlarını e, çok şaşırttı. E, ve e, hiç kimse istemezdi e, Ya Çok Seversen e, dizisi e, final olsun. Sizler için setten gelen muhteşem görüntüleri paylaşmaktayım. Ve paylaşımlarımız yine geliyor. Her zamanki gibi müthiş kareleri, kamera arkası ve çok eğlenceli görüntüleri sizler için paylaşmaya devam etmekteyiz. Umarım sizler de severek izleyeceksinizdir güzel görüntüleri. Kerem Bürsin'den yine muhteşem paylaşımlar gelecek ve sizler için her zamanki gibi Kerem Bürsin'e özel müthiş görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bunun için